Teknosa, Teknosa, Teknosa.
I won't warn you again.
Go to hell.
Bu neslin getirdiği en büyük I P'lerden birisi olan Mass Effect serisi üçüncü oyun ile muhteşem bir final yapıyor.
Each of you needs to be willing to die.
Dünya baskınını atlatan Komutan Shepard ile birlik beraberliği sağlamak üzere uzayın derinliklerine doğru yola çıkıyoruz.
Anything less, you're already dead.
Galaksinin ve birçok ırkın kaderi ise yapacağımız seçimler sonrasında elimize bırakılıyor. R P G dinamiklerinin yanı sıra aksiyon yapısıyla da başarılı bir görünüm sergileyen Mass Effect üç, mükemmel hikayesiyle de türü seven oyunculara göz kırpıyor. Birçok sürpriz gelişmenin yaşanacağı bu macerada Normandy'nin bir kaptana, tüm galaksinin ise umuda ihtiyacı var. Peki siz bu savaşa hazır mısınız?
This is it, isn't it?
Teknosa, Teknosa, Teknosa.